Korkunçlu dostlar, hepinize merhaba. Başlamadan küçük bir hatırlatma yapayım. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone değilseniz abone olmayı ve sonraki videolardan haberdar olmak için çana vurmayı unutmayın. Anlatmak üzere olduğum bu oldukça tuhaf ama yalın öyküye kimsenin inanmasını beklemiyor ve istemiyorum. Kendi duygularım bile tanık olduklarına inanamazken bunu başkasından beklemek delilik olurdu. Henüz delirmedim. Hayal görmediğime de eminim. Ama yarın öleceksem bugün vicdanımı rahatlatmak isterim. Amacım evde meydana gelen bir dizi olayı yorum yapmadan bütün açıklığıyla tüm dünyanın önünde anımsamak. Olanlar beni fazlasıyla ürküttü, yaraladı, yıktı. Buna rağmen onları izah etmeye çalışacağım. Benim için korkunç olan olaylar çoğu insana abartılı gelebilir. Belki bundan sonra hayallerimin alelade olduğunu, korkuyla anlattığım durumların olağan sebep-sonuç ilişkilerinden doğan bir dizi sıradan olaydan başka bir şey olmadığını düşünen, benden daha ağır başlı, daha mantıklı, daha sakin, kimi zeki insanlar çıkabilir. Çocukluğumdan beri yumuşak başlı ve insancıl mizacımla tanınırım. Öyle iyi yürekliydim ki bu yüzden arkadaşlarım arasında dalga konusu olmuştum. Özellikle hayvanları çok severdim. Ailem de çeşit çeşit evcil hayvan alarak beni şımartırdı. Vaktimin çoğunu onlara ayırırdım. En mutlu olduğum anlar, onları beslerken ve severken geçirdiğim anlardı. Bu karakter özelliği büyüdüğüm zaman iyice belirginleşmişti. Yetişkin bir adam olduğumda belli başlı haz kaynaklarımdan biri halini almıştı. Sadık ve akıllı bir köpeğe sevgi beslemiş olanlara bu sevgiden alınan hazzın niteliğini ya da yoğunluğunu anlatmama gerek yoktur. Bir hayvana duyulan cömert ve içten sevgide öyle bir şey vardır ki, İnsanoğlunun kıymetsiz dostluğundan ve pamuk ipliğine bağlı sadakatinden darbe almaya alışmış olanı çok derinden etkiler. Genç yaşta evlendim. Karımla huylarımızın benzer oluşu beni mutlu etmişti. Karım evcil hayvanlara olan düşkünlüğümü fark etmiş, bu fırsatı kaçırmayıp farklı türlerden hayvanlar almıştı. Kuşlarımız, Japon balığımız, güzel bir köpeğimiz, tavşanlarımız, küçük bir maymunumuz, bir de kedimiz olmuştu.
Bu kedi dikkat çekecek kadar büyük ve güzel bir hayvandı. Bütünüyle karaydı ve şaşırtıcı derecede akıllıydı. Hurafelerden etkilenen karım, onun zekası hakkında konuşurken tüm kara kedilerin biçim değiştirmiş cadılar olduğuna dair eski halk inanışına sık sık atıfta bulunurdu. <laughs> Bu konuda ciddi değildi elbette. Bundan söz etmemin sebebi şu anda aklıma gelmiş olmasıdır. Farklı bir sebebi yok. Pluto. Kedinin adı buydu. En sevdiğim hayvanım ve oyun arkadaşımdı. Onu yalnızca ben beslerdim. Evin içinde nereye gitsem yanımda dolaşırdı. Hatta sokaklarda bile peşimden gelmesini engellemekte güçlük çekerdim. Arkadaşlığımız birkaç yıl bu şekilde devam etti. Bu süre içinde genel mizacım ve karakterim içki illeti yüzünden, itiraf etmekten utanıyorum, aşırı bir değişime uğradı. Gün geçtikçe daha aksi, daha hırçın ve başkalarının duygularını umursamayan birine dönüşüyordum. Karıma hakaret etmekten kendimi alamıyordum. Hatta sonunda ona şiddet de uygulamıştım. Hayvanlarım da mizacımdaki değişiklikten paylarına düşeni aldılar. Onlara karşı yalnız ilgisiz değil, aynı zamanda zalimdim. Tesadüfen ya da sevilmek için karşıma çıkan tavşanları, maymunu, hatta köpeği acımadan hırpalarken, Pluto'ya olan ilgimin azaldığından ona kötü davranmaktan kaçınıyordum. Hastalığım, alkolden beter hastalık mı var? Giderek ilerlemişti ve sonunda artık yaşlanıp huysuzlaşan Pluto bile fena ruh halimden nasibini almaya başlamıştı. Bir gece, sık takıldığım yerlerden birinden kör kütük sarhoş bir vaziyette eve döndüğümde kedinin benden kaçtığı hissine kapıldım. Onu yakaladım. Zorbalığımdan ürkmüş, elimi ısırıp hafifçe yaralamıştı. Şeytani öfke beni o an ele geçirdi. Kendimi tutamadım. Adeta ruhum bedenimi terk etmiş ve alkolle beslenen şeytani bir nefret her zerremi titretmişti. Yeleğimin cebinden bir çakı çıkarıp açtım. Zavallı yaratığın boğazından tuttum ve bir gözünü oydum. Bu lanet gaddarlığı şu an anlatırken utanıyorum. İçim yanıyor ve ürperiyorum. Sabahleyin ayıldığımda, uyku geceki sarhoşluğun izlerini sildiğinde, işlediğim suçtan ötürü korkuyla karışık vicdan azabı duyuyordum. Ama sonuçta zayıf ve belirsiz bir histi ve beni derinden etkilememişti.
Yeniden içmeye daldım ve çok geçmeden o işin tüm anısını şarapta boğdum. Bu süre içinde kedi yavaş yavaş iyileşti. Kaybedilen gözün çukuru ortaya çıkmıştı. Doğrusu korkunç bir görüntüydü ama kedi artık hiç acı hissetmiyor gibiydi. Evde her zamanki gibi dolaşıyor ama tahmin edileceği üzere ben yaklaşırken korkuyla kaçıyordu. Hala içimde bir parça vicdan kalmış olmalı ki bir zamanlar beni çok seven bir yaratığın benden hoşlanmadığını belli etmesi önceleri bana acı verdi. Ama çok geçmeden bu his yerini öfkeye bıraktı. Bunları nihai ve kaçınılmaz çöküşüm olan sapkınlık ruhu izledi. Felsefe bu ruhu hesaba katmaz. Ruhumun var olduğundan nasıl kuşku duymuyorsam, sapkınlığın da insan vicdanının temel dürtülerinden biri olduğuna, insan karakterini yönlendiren ayrılmaz kuvvetlerden ya da hislerden biri olduğuna öyle eminim. Yapmaması gerektiğini bildiği kötü ya da aptalca bir davranışı sırf bu sebepten yüzlerce kez yapmaya kalkmamış bir insan var mıdır? Sağduyu sahibi olmamıza rağmen kanunu sırf kanun olduğu için çiğneme eğilimini hep taşımaz mıyız? İşte bu sapkınlık ruhu sonumu getirdi. Beni zararsız hayvanın canını yeniden yakmaya teşvik eden şey, ruhun kendisini taciz etmeye, kendi doğasına şiddet göstermeye, hata yapmak için hata yapmaya duyduğu anlaşılmaz arzuydu. Bir sabah, soğukkanlılıkla kedinin boynuna bir ip geçirip onu bir ağacın dalına astım. Yüreğimde derin bir vicdan azabıyla gözyaşları içinde astım onu. Astım çünkü beni sevmiş olduğunu biliyordum. Çünkü ona kötülük etmeme sebep olacak hiçbir şey yapmadığının farkındaydım. Astım çünkü böyle davranarak en bağışlayıcı ve en dehşetli olan Tanrı'nın sonsuz merhametinin bile ulaşamayacağı bir günah, hem de ölümsüz ruhumu lekeleyecek kadar amansız bir günah, böyle bir şey mümkünse elbet, işlediğimi biliyordum. Bu zalim eylemi gerçekleştirdiğim günün gecesinde bir yangın feryadıyla uyandım. Yatağımın perdeleri alevler içindeydi. Evin her yeri yanıyordu. Karım, bir hizmetçi ve ben bu yangından güçlükle kurtulabildik. Ev tamamen yanmıştı. Bütün servetim yok olmuştu. O andan itibaren çaresizliğe teslim oldum. Bu felaketle yaptığım gaddarlık arasında bir bağlantı kurmaya çalışacak kadar aciz değilim.
Ama bir olaylar zincirini ayrıntıyla anlattığıma göre olası bir halkayı bile yarım bırakmak istemem. Yangının sona ermesinin ardından enkazı dolaştım. Biri hariç bütün duvarlar yıkılmıştı. Evin ortasında duran ve yatak başının dayalı olduğu pek de kalın olmayan bu duvar bir bölmeye aitti. Sıvanın büyük bölümü yangından etkilenmemişti. Bu durumu yakın zaman önce sıvalanmış olmasına bağladım. Çevresine yoğun bir kalabalık toplanmıştı ve birçoğu duvarın belirli bir bölümünü büyük bir dikkatle inceliyor gibiydi. Kalabalıktan yükselen tuhaf, eşsiz ve benzeri ifadeler merakımı arttırmıştı. Yaklaştım ve beyaz yüzeye gömülü hafif kabartıyı gördüm. Kocaman bir kedi figürüydü bu. Tek kelimeyle olağanüstü bir ustalıkla biçim verilmişti. Hayvanın boynunda bir ip vardı. Bu hayaleti, onu başka bir türlü adlandıramazdım. İlk gördüğümde büyük bir şaşkınlık ve korku hissettim. Ama dikkatlice düşünmek imdadıma yetişti. Kedinin evin yakınındaki bahçede asılı olduğunu hatırladım. Yangın haberini alan kalabalık bu bahçeyi doldurmuştu. İçeriden biri hayvanı ağaçtan indirip açık bir pencereden odama fırlatmış olmalıydı. Bu da muhtemelen beni uyandırmak için yapılmıştı. Çöken öteki duvarlar, zalimliğimin kurbanını yeni sıvanmış duvara sıkıştırmış, sıvanın kireci ile ölü hayvanın amonyağı alevlerin de yardımıyla gördüğüm bu tasviri oluşturmuştu. Biraz önce ayrıntılarıyla anlattığım bu ürkütücü gerçeği vicdanıma değilse de mantığıma kolaylıkla izah etmiştim. Bu olay hayal gücümü derinden etkilemişti. Kedinin hayali aylarca gözümün önünden gitmedi. Bu süre boyunca ruhuma yeniden bir duygusallık çökmüştü. Ama bu vicdan azabı değildi. Kedinin ölümünden üzüntü duymaya ve sık sık uğradığım o iğrenç yerlerde aynı cinsten ona benzeyen ve onun yerini alacak bir kedi aramaya başladım. Bir gece rezil bir batakhanede uyumuş halde otururken, mekanın başlıca eşyası olan devasa cin ya da rom fıçılarından birinin tepesinde duran kara bir cisim aniden dikkatimi çekti. Birkaç dakikadır aralıksız bu fıçının üstüne bakıyordum. Bu cismi daha erken fark etmemiş olmam şaşırtmıştı beni. Yanına gidip ona dokundum.
Bu kara bir kediydi. Çok büyüktü. En az Pluto kadar büyüktü. Bir özelliği dışında her şeyiyle ona çok benziyordu. Pluto'nun bedeninin hiçbir yerinde beyaz tüy yoktu. Ama bu kedinin neredeyse bütün göğsü geniş ama belirsiz, beyaz bir lekeyle kaplıydı. Ona dokunduğum anda ayağa kalktı. Yüksek sesle mırladı. Elime sürtündü. Onunla ilgilenmiş olmam hoşuna gitmiş görünüyordu. İşte benim aradığım yaratık buydu. Bulunduğum yerin sahibine kediyi satın almayı teklif ettim. Ama bu adam onun sahibi değildi. Kedi hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Onu daha önce hiç görmemişti. Kediyi bir süre daha sevdim. Eve gitmeye hazırlanıyordum ki hayvan benimle gelmek istediğini belli etti. Buna izin verdim. Yürürken de ara sıra eğilip onu okşuyordum. Vardığımızda eve hemen ısındı ve anında karımın gözdesi haline geldi. Çok geçmeden içimde ona karşı bir hoşnutsuzluğun büyüdüğünü fark ettim. Umduğumun aksi bir durumdu bu. Nasıl ve neden olduğunu bilmiyorum ama onun bana olan düşkünlüğü beni tiksindiriyordu, huzursuz ediyordu. Bu tiksinti ve huzursuzluk yavaş yavaş keskin bir nefrete dönüştü. Bu yaratıktan uzak duruyordum. İşlemiş olduğum zalim suçun anısı ve utancı ona fiziksel şiddet göstermemi önlüyordu. Birkaç hafta boyunca hayvana ne vurdum ne de başka bir kötü davranışta bulundum. Ama yavaş yavaş ona anlatılmaz bir nefretle bakmaya ve onun iğrenç varlığından vebanın soluğundan kaçar gibi sessizce kaçmaya başladım. Bu yaratığa duyduğum nefreti şiddetlendiren, onu eve getirdiğim günün sabahında fark ettiğim şey olmuştu kuşkusuz. Pluto gibi onun da bir gözü yoktu. Oysa bu durum, daha önce söylediğim gibi bir zamanlar benim ayırt edici özelliğim ve en basit, en saf hazlarımın kaynağı olan insanlık duygusunu fazlasıyla barındıran karımı çok etkilemişti. Ben kediden tiksindikçe onun bana olan sevgisi artıyordu sanki. Israrla peşimden geliyordu. Bu ısrarı size anlatmak oldukça güç. Oturduğumda o da sandalyenin altına kıvrılıyor ya da dizlerime sıçrıyor. O tiksindirici sevgiyle bana sürtünüyordu. Kalktığımda ise ayaklarımın arasında dolaşarak neredeyse düşmeme sebep oluyor ya da uzun ve keskin tırnaklarıyla elbiseme tutunarak göğsüme kadar tırmanmaya çalışıyordu. Böyle anlarda bir şamar indirip canını okumak istesem de yapamıyordum. Beni alıkoyan şey, önceki günahımı hatırlamamın yanı sıra, hemen itiraf etmem gerekirse, Hayvandan korkmamdı. Bu korku tam olarak fiziksel bir saldırının korkusu değildi. Ama onu başka türlü nasıl tanımlayacağımı da bilmiyorum. Hayvanın bende yarattığı korku ve nefreti, akla gelebilecek en basit kuruntulardan birinin beslemiş olmasını itiraf etmekten utanç duyuyorum. Evet, bu mahkum hücresindeyken bile bunu itiraf etmekten utanç duyuyorum. Karım, daha önce sözünü etmiş olduğum ve tuhaf hayvan ile öldürdüğüm hayvan arasında gözle görülen tek fark olan beyaz tüylerden oluşan o lekenin biçimine pek çok kez dikkatimi çekmişti. Siz bu lekeyi hatırlayacaksınızdır. Hani şu büyük ama oldukça belirsiz olan leke. Ancak yavaş yavaş, neredeyse hissedilmez bir yavaşlıkta öyle ki, aklım bunun gerçek olabileceğini uzun süre kabullenmek istemedi. Dış hatları belirgin bir hal almaya başladı. Tanımlarken ürperdiğim bir nesnenin biçimini almıştı. İşte her şeyden çok bu yüzden ondan tiksiniyor ve korkuyordum. Cesaret edebilsem bu canavardan kurtulurdum. Çirkin, iğrenç bir şeyin, bir dar ağacının suretiydi bu. Dehşetin ve suçun, ıstırabın ve ölümün, korku ve acı veren aletinin sureti. Doğrusu şimdi insanlığın görüp görebileceği en feci çaresizliğin pençesindeydim. Akılsız bir hayvan. Hem cinsini aşağılayarak katlettiğim akılsız bir hayvan. Bana, Yüce Tanrı'nın suretinde biçimlendirilmiş bir insana dayanılmaz acılar yaşatıyordu. Artık ne gündüz ne de gece huzur buluyordum. Bu yaratık gündüzleri beni bir an bile yalnız bırakmıyordu. Geceleri ise sık sık korku dolu düşlerden uyanıp onun sıcak soluğunu yüzümde, üstümden atacak gücü bulamadığım canlı bir karabasan gibi duran ağırlığını ise kalbimin üstünde hissediyordum. Böylesi işkencelerin baskısı altında içimdeki son iyilik kırıntısı da kaybolmuştu. Şeytani düşünceler tek dostum haline gelmişti. Hem de en karanlık, en kötü olanları. Huysuzluğum her şeye ve tüm insanlığa karşı bir nefrete dönüşmüştü. Dizginlenemeyen, sıkça meydana gelen ani öfke patlamalarına bırakıyordum kendimi. Ne yazık ki bu duruma yakından, sabırla katlanan her zamanki gibi karım oluyordu. Bir gün bazı ev işleri için karımla birlikte kaldığımız eski binanın, gücümüz ancak burada oturmaya yetiyordu, bodrumuna indik. Kedi dik merdivende peşimden gelmeye başladı. Neredeyse tepe üstü yuvarlanmama yol açıyordu. Beni çileden çıkartmıştı. Baltayı kaldırdım o hışımla. Şimdiye kadar beni alıkoyan coşkuyu, korkuyu bir yana bırakıp hayvana doğru savurdum.
Dilediğim gibi indirebilseydim anında ölmüş olacaktı. Ama karım beni engelledi. Bu müdahale şeytani bir öfkeye sürüklemişti beni. Kolumu karımın avucundan kurtardım ve baltayı kafasına sapladım. Hiç ses çıkarmadan olduğu yere yığılıp öldü. Korkunç bir cinayet işlemiştim. Hemen cesedi nasıl gizleyeceğimi düşünmeye başladım. Cesedi evden komşulara görünmeden ne gündüz ne de gece çıkaramayacağımı biliyordum. Kafamda bir sürü plan yaptım. Bir ara cesedi küçük parçalara ayırıp yakmayı düşündüm. Sonra bodrumda bir mezar kazmak geçti aklımdan. Bir de onu bahçedeki kuyuya atmayı, bir eşyaymış gibi kutuya koyup paketlemeyi ve bir hamal tutup evden çıkartmayı tasarladım. Sonunda bunların hepsinden daha uygun olduğunu düşündüğüm bir çözüm bulmuştum. Onu orta çağ keşişlerinin kurbanlarına yaptıkları gibi duvara gömmeye karar verdim. Bodrum bu tür bir iş için oldukça uygundu. Duvarları gevşek örülmüştü. Yakın zaman önce boydan boya kabaca sıvanmıştı. Havanın rutubeti yüzünden sıva sertleşmemişti. Dahası duvarlardan birinde baca ya da şömine olarak yapılmış ama sonradan doldurularak bodrumun rengine uydurulmuş bir çıkıntı vardı. Buradaki tuğlaları kolaylıkla söküp cesedi ardlarına yerleştirdikten sonra duvarı eski haline getirebilirdim. Böylece hiç kimse kuşkulanacak bir şey bulamazdı. Hesaplarımda yanılmamıştım. Tuğlaları bir levyenin yardımıyla zorlanmadan çıkardım. Cesedi duvarın içine dikkatlice yasladıktan sonra her şeyi eski haline getirdim. Her türlü önlemi alarak kireç, kum, fırça temin ettim. Bir harç hazırlayıp duvarı önceki halinden ayırt edilemeyecek şekilde dikkatlice sıvadım. İşi bitirdiğimde her şeyin yolunda gitmesi beni mutlu etmişti. Duvarda en ufak bir değişiklik görünmüyordu. Yere dökülenleri titizlikle topladım. Zafer kazanmışçasına etrafıma baktım ve kendi kendime en azından çabam boşa gitmedi dedim. Bir sonraki işim bu çaresizliğe sebep olan hayvanı aramak oldu. Çünkü sonunda onu öldürmeye kesin olarak karar vermiştim. Onu o an ele geçirmiş olsaydım kaderinden kaçamazdı ama kurnaz hayvan. Öfkemin şiddetinden ürkmüş olacak ki bana görünmeden saklanıyordu. Bu iğrenç yaratığın yokluğu içimde bir keyif yaratmıştı. Bir rahatlama hissi gelmişti. Gece boyunca ortalıkta görünmedi. Ve böylece o eve geldiğinden beri gece ilk kez deliksiz, huzurlu bir uyku çektim. Evet, cinayetin ruhuma yüklediği ağırlığa rağmen uyudum. İkinci ve üçüncü gün geçmiş, işkencecim hala gelmemişti. Bir kez daha özgür bir adam gibi soluklandım.
Dehşet içindeki canavar evi sonsuza kadar terk etmişti. Artık onu görmeyecektim. Çok mutluydum. Karanlık eylemimin günahı beni fazla rahatsız etmiyordu. Birkaç kez sorgulanmış ama sorulanları anında yanıtlamıştım. Hatta bir arama bile yapılmış ama elbette bir şey bulunamamıştı. Gelecekteki mutluluğuma güvenle bakıyordum. Cinayeti izleyen dördüncü gün beklenmedik bir şekilde eve bir grup polis geldi ve yeniden titiz bir inceleme başlattı. Ne var ki cesedi gizlediğim yeri sağlama aldığımdan herhangi bir rahatsızlık hissetmiyordum. Polisler arama yaparken yanlarında olmamı istediler. Köşe bucak her yere baktılar. Sonunda üçüncü ya da dördüncü kez yeniden bodruma indiler. Kılımı bile kıpırdatmadım. Kalbim masumca uyuyan birinin kalbi gibi sakin sakin atıyordu. Bodrum'da bir uçtan bir uca yürüdüm. Kollarımı göğsüme kavuşturdum. Rahatça oradan oraya dolaştım. Polisler ikna olmuş, gitmeye hazırlanıyorlardı. İçimdeki coşku dizginlenemeyecek kadar güçlüydü. Zaferim sayesinde suçsuzluğuma olan inançlarını kuvvetlendirecek bir söz söylemek için yanıp tutuşuyordum. "Baylar," dedim sonunda adamlar basamakları çıkarken. "Kuşkularınızı giderebildiğime memnunum. Affınıza sığınarak biraz daha izninizi istiyorum. Sırası gelmişken baylar, bu ev çok iyi inşa edilmiştir." Hemen bir şeyler söylemek istediğimden ne dediğimi pek iyi bilmiyordum. Evin oldukça mükemmel yapılmış olduğunu söyleyebilirim. Bu duvarlar, baylar, gidiyor musunuz? Bu duvarlar sağlamca örülmüştür. İşte bu sırada cesaret gösterimin coşkunluğuyla elimdeki sopayı duvarın, sevgili karımın cesedinin durduğu kısmına sertçe indirdim. Tanrı beni şeytanın gazabından korusun. Sopanın yankıları kaybolmadan mezardan bir ses geldi. Bir çığlıktı bu. Önce bir çocuk hıçkırığı gibi boğuk ve kesik kesik geldi. Sonra hızla yükselerek uzun, aralıksız, büsbütün tuhaf ve hayvani bir haykırışa, bir ulumaya, yalnızca cehennemden yükselebilecek, acı içindeki lanetlenmişler ile onlara zevkle azap çektiren zebanilerin gırtlaklarından çıkıp birbirine karışan korku ve zafer dolu bir feryada dönüşmüştü sanki. Düşündüklerimi söylemem saçma olur. Kendimden geçip karşı duvara doğru yalpaladım. Merdivendeki adamlar bir anda korkudan kala kaldılar. Ardından bir düzine kuvvetli kol duvarı sökmeye başladı. Duvar tamamen yıkılmıştı. Çoktan çürümeye başlamış ve pıhtılaşmış kanla kaplanmış olan ceset dimdik karşımda duruyordu. Beni cinayete kışkırtmayı başaran, sonra da sesiyle ihbar edip cellada teslim eden iğrenç hayvan, açılmış kırmızı ağzı ve ateş saçan tek gözüyle cesedin kafasının üstünde oturuyordu. O canavarı da duvardaki mezara gömmüştüm.